Arkadaşlar bugün Selo'yla
Umut böcek var.
video çekeceğiz.
Kafanda.
V S atacağız daha doğrusu.
Kafanda kafanda.
Abi susun lan.
Hayır dur.
Neymar.
Kafana böcek var.
Aha.
Böcek.
Açtım.
Cinler gelir çalmasın.
Sen düdük çalabiliyor musun?
Koy. Nasıl?
Islık.
Hı. Çocuk.
Böyle mi? Nasıl işte?
Böyle böyle. Böyle çalabiliyor musun? Abi.
Mal gece.
Ben çalıyorum bakın.
Böyle çalabiliyor musun?
Ya ses yapmayın videodayız.
Umut yapıyor.
Tekerle çalar mısın?
Ben de lütfen.
Kim videoda? Oğlum üç çalar çalıyor lan.
Aa böcek var böcek.
T M.
Ben bunu çalarım ben.
Kınık. Diğeri.
Ben böyle.
Yusuf telefon yanında mı?
Yok.
Tüh ya.
Ben bunu da çalmam.
Böyle daha çok. Umut dans et bakayım.
Diğeri kim?
Oh yeah, baba baba
Damı kutusu Ah, ah, damı kutusu.
Ah,
Ne?
Ah.
Lan ne?
Evet arkadaşlar, bugün YouTube video çekiyoruz.
Aski aski aski.
otuz bir çeken var.
Evet arkadaşlar şarkı.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Arkadaş.
E, bilişim sınıfından Valorant oynuyoruz.
Kerem.
Evet canım. Evet arkadaşlar Ali ocak
Bunun TikTok
Evet
buyur.
videosuna asla bakmayın.
arkadaşlar Kerem'iz.
Aa.
Kerem'in TikTok hesabı var.
Kimmiş? Burada.
Ben Kerem.
Aa.
Ali Kerem.
Yusuf'un da var. Aylin Karabağ.
Ben Ke Ben Kero.
Ali
Yok ki.
Ben Kero.
Araba böcek.
Yok.
Ona sakın takip etmeyin.
Böcek var kafana.
Kimin?
Ben Kero'yum.
Aa böcek. Böcek diye. Ay böcek.
Sen bana niye es, niye sen bana TikTok hesabı açmışsın?
Takip almak içindir.
Yok, ben ismini yazdım.
Yani.
Ver ben oynayayım.
Ya.
Gel lan.
Oğlum Poyraz'ın üç videosu var, yirmi ta yirmi takipçisi var. Bunun kaç videosu var?
Mama am.
on iki takipçisi var.
Ya bunu.
Ha, on dört.
on iki.
Ay on beş. on beş.
on dört. on dört.
Poyraz çık şey çıktı. En son on beşte şey çıktı. Eymen'in annesi karakter. Ne?
Tabii çıkar.
Dayıcımın ultisi var, korkuyorum.
Ben kuzenlerime desem seni takip eder.
Bacı bacı Sella.
Demedim.
Bacı bacı Sella.
Bak pusuyor. Mama.
Çınar sen Kerem takip ediyor musun? Takip et.
Yok.
Vallahi kızlarsam sen.
Böcek.
Üstümde beyaz gömlek.
Bacı bacı bacı.
Ma.
Yalan.
Money money money.
Dayıcım önden bir salış yaptık da.
Ne koyalım?
Dans et bakayım.
Sonra
Oğlum o ayağını niye hareket
Dans etme.
Keşke olmadı. Şey Mustafa desene.
ultiyi kesinlikle görmediniz.
Umut Mustafa desene. Lütfen.
Dans etmem gerekiyor oğlum.
Mustafa de.
Dans etmem gerekiyor oğlum. Dans etmem gerekiyor.
Güldür güldür oynayak mı diyor. Tamam hadi. Güldür bizi.
Abi. Abi.
Tamam güldür bizi.
Yusuf. Abi Yusuf, Yusuf yanacak seni. Böyle yaptı.
<laughs>
Hele bir yalasın vururum ağzına.
Bir, bir,
Hop gözünü kırarım bak.
sen mi? Sen daha kendini kıramayın.
Aha yeniliyor. Yok yeniliyor. Hadi güldür.
Aa,
Tabii.
Süper şans.
işim bit
Vur vur vur.
İlk başta saldım da sonradan
İşim bitiyor.
Melike Vargas.
Galatasaray'dan efsane getirseydiniz ne getirirdiniz?
Amca lan. Amca.
Kerem
hmm,
Hadi görüyorsun.
Aktürkoğlu.
takım, takım dolu diyor.
Çınar?
Neyi getiririm?
Yes. Ya görüyorsun yok ya.
Drogba.
Yok yok. <laughs> Şunu getirirdim ben.
Görüyor yapsa biraz.
Kerem Söyleme.
Yok ben Şaşa Boye. Kerem Aktürkoğlu.
Söylemeyin.
Ben de Volkan Demirel.
Kerem Aktürkoğlu bir
Bak çiçek.
Aç.
efsane doğdu.
bir sıfır.
Aa, baba aç.
Katılamadım, takım dolu diyor.
Kerem Aktürkoğlu. Yusuf.
Kankim benim
Kola.
Yusuf. Şey.
gel kod
iki bir desene.
Bak.
imparatoru.
iki bir. altı sıfır. üç bir üç bir. Biz sizi kaç sıfır yendik?
on dört. on dörde bir. Biz size on beşe on iki yendik.
on dörde on dörde sıfır.
Ya üf, yalan ya. En fazla altı attık yani.
Kerem burayı niye yatıyorsun?
Başka falan yok.
Şimpanzini bana ne?
Tun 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 söyle.
Ay küfür etti. Küfür etti.
Lan dur. T M son
Bombardino krokodilo.
Tun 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 söyle.
saniye.
Allah'a küfür etti.
Sen küfür ettin lan bu. Kime, kime yazıyor?
Kaç kere atacağız?
O Allah'a küfür bu arada.
üç kazanan biter.
Çınar bana da rol pas atsana.
yüz abone olunca ama açarım. yüz abone olunca bedavaya açabiliyoruz ya.
Ha.
Kreatör olurum.
Bana açsana.
Tun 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 suyu.
Ama yüz abone olmam lazım.
Kale.
Gitme bir yere bir
Tun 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 suyu.
Bütün halalarına, amcalarına, eniştenine söyle adını.
Kale kale. Kapıcıya suyu.
Karakter seçsin şimdi. On.
Ramos.
Sıra onda.
Ben oturdum.
Yalarım.
Bana ne?
Yalarım.
Elif.
Seni bir yana sikerim seni.
Vay
Yalıyorum.
Söyleme.
terbiyesiz. Hmm. Karakter seçsin arkadaşlar.
Kerem tam götünü yaladım.
Susun lan bir.
Hep ıslak oldu.
Şu an sizi herkes duyuyor.
Tam kapat videoyu, kapat.
Vallahi yayınlayacağım. Sende Miko var mı? <laughs> Var. Ay var.
Arkadaşlar Çınar malmış.
Var dedim.
Sen nesin?
<laughs>
beş dakika mı oldu? altı dakika mı?
Aga Miko'yu bulamıyorum.
Allah bismillah.
Ben, ben oynayayım mı?
Dur.
Bir.
Şuna ilk tamam. Bu ne?
Aşağı inin diyor.
Bize mi?
Daha uzaylı
İnek mi?
herkese diyordur. Bıttır kıtır kıtır.
O, o tamam inin.
Versene ben oynayayım.
Otomatik.
Yok.
Hayır.
Aga.
Aşağı inin diyor.
Miko dedik.
Diyor. Aşağı diyor.
Aşağı inin diyor.
Ver ben oynayayım, bu sayılmaz.
Yok.
Ver hadi hadi.
Aşağı diyor.
Olur mu?
Sayacak ki ben bunu yeneceğim.
Bok yener.
Benim.
Ya şey ya. Hop aşağı in.
<laughs> Ya Miko ile Edgar'a ne yapayım? Gel oğlum ya.
Abi ya.
Şeyini kullan şeyini.
Of. Baby Gandalf.
Ultini kullan.
Gandalf.
Ultini kullan.
Hmm. Kankam şimdi atlayacak.
Let's go.
Kaçacak ki.
Aşağı.
Ben onu biliyorum. Hop. Aa.
Oğlum bu evde kedi mi var? O kedi nasıl çıktı oraya?
Evet. Çıkabilir. Çıkamam.
Ağaca tırmanır çıkıyor.
Yani. Bak kaçma. Hayır. Hayır, hayır, hayır.
Kullan şeyini.
Benim benim. Mamma gebereme gebereme.
Ya şey bize kızıyor.
Gel lan buraya. Kan kaçma.
Aşağı inin diyor. Bize kızıyorlar.
Kaçma ne olur kaçma.
Bize kızıyor.
Ağzını.
Niye gelmiyor? Küstüm işte. Niye gelmiyor lan?
Size, siz en son kavga ettiniz ya. Ya ben Miko'yla Edgar'a ne yapayım ki ya?
Aşağı diyor.
Gel.
Aşağı aşağı. Küçüğüm.
Boku yedi.
Abi aşağı. Maç gitmedi.
Yok.
Hadi şunun.
Sana ne Allah?
Aga bu sayılmaz.
Oğlum niye vuruyor? Ne vuruyor? Çık çık. Korkak. Daha bölgeye vurmaya.
Aa dislike atam olmaz.
This. Yanlarda koşan dislike. Like.
Pardon.
Umut ne yapıyorsun?
Dur.
Kanala abone olup like atın. Ben Kero'yu TikTok'ta takip etmeyin.
<laughs> Ben Kerem'i TikTok'ta takip etmiyorum.
Ee,
Ali.
Sağ
Lan Ali.
Lan bu kim? Sınıf arkadaşın mı? Ha? Nerede? Arkadaşın?
Oyunda.
Aras Kargo'ya like atmayı unutmayın.
Döver ha seni.
Ayas, Ayas kargo.
Seni de.
Ayas kargo.
Yok ben dövemem.
Ayas kargo.
Mortis al lan.
Tık.
Mortis Pro'su sen gel. Arkadaşlar Mortis'te kim alır?
Ben alayım mı?
Ayşe yapar.
Oğlum telefonu getir sen de al.
Bir bir.
Yok. Telefonu getir. Bir tane daha adam var.
Kerem böcekten korkan bir de diyor ki senin gözünü
Kort in.
Sonra böcek vardı orada bak.
kırarım alnını.
Böcek vardı orada.
Bakayım.
O sıra böcek Yusuf'un kafasından atlar.
Aa düşüyordum.
Allah.
Oğlum al ben.
Mortis, Tortis.
Şimdi o gidecek ya, ben gitmeyeceğim. Ha gitmedi.
Sinekçi.
Babalar sözüne tutar. Canavar.
Yapmayın bir şey, yapmayın bir kere de.
Oo, Mortis Baba Piro.
Tamam. Canıma da değsin. Ben Kero'yu takip etmeyi unut.
Of.
Yapma.
Çok iyi oynuyorum lan.
Yalarım.
Ben bundan sonra Mortis mi kal?
Yalayacağım seni, gel buraya.
Hiper şarj yapalım.
Gel buraya otur.
Lan oğlum aksesuara basamadım.
Vallahi kızar sen.
Üstümde beyaz gömlek.
Sıfır kere öldürdü.
Hı.
Kaç kere öldürdün?
Oo.
Enayi.
Vallahi beyaz gömlek.
O ne?
Brokers şey.
Aldım seni.
Alamaz.
Ne kullandın lan, alırdın.
Ha, şey mermim bitmişti. Ama ayıp. Ayıp. Yok. Semo. Gel oğlum gel hiper şarj.
on bir dakika mı?
Hiç hiper şarjlı ultimi atmadım mı?
Çok güzel bu. Bana geliyor geri.
Hı. Vallahi beyaz gömlek sen.
Bu
Bak ya.
Monster çok iyi.
Ben de. Oğlum.
Hayır.
A alamaz. Vallahi beyaz gömlek sen sen.
Şimdi
Gel gel alayım hadi gel. Neyse.
öl öl.
Gel gel.
Sıfıra sıfır.
yirmi bir yirmi bir.
Kaça kaça acaba? iki bir arkadaşlar. Helal olsun. Helal olsun.
Duyuyor musun seni?
iki bir burada. üçte bitiyor agalar.
Şey yapsanıza.
Ne?
El Primo.
Sen iki, ben birim. O seçecek sırası. Dayıcım ben Mortis'le çok iyiymişim.
Barley.
Mortis mahlası. Martinho. Hiper şarjını falan basın. Düşman şey seç. Tara. Tara mı? Tamam.
Bok gibi.
Tara tara tara. Saçını tara.
Manitaya.
Ara. <laughs> Oha lan ses alacağım.
Dur şunu yaptım.
Ha, bunu.
Evet. Vallahi çok güzel kaldı. Oğlum ben Jejon kılayım ya. Jejon otuz beş kademe yaptım ha.
Ha, iyi.
Ha?
Çabuk oraya. Oğlum hazırım sen değil.
kırk kademe yapacağım.
İyi.
Jejon da güzel. Ben çok iyiyim.
Ha. Ben dün kuzenime gittim, tam mı hesabına gizlice girdim. Tamam mı?
Ne yaptın?
Gittim gizemli star hediyesinden Ceycum çıkarttım çocuğumu. Vallahi kızlar sen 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 mal yanlış aksesuar almış. Oğlum burada çalı yok ki, sen kimi göreceksin? Vallahi kızlar sen sen.
Ben de yanlış yere attım.
Hı. Oto vuruyor ya.
Tara da Crow gibi.
Ha?
Sadece do şey yok.
Kuro amına. Hadi bay bay.
Yakalanmadı.
Bot gibi. Gel beni iyileştir bro. Ben boku yiyeceğim ha. Bekle, oradan ulti atacak o. Ben onu canını doldurdu. E. E ne yaradı bu? Ben şu an bunu oyalıyorum. O bana sonunda hiper şarjlı ultisini atacak. <laughs> Yanlış aksesuar almış oğlum, zaten görüyorsun. Neyin kafasını yaşıyorsun? Saldırın aslanım. Saldırın. Saldırın. Canımı azaltıp ulti basacağım zaten. Adam kadar oynama. Aa aynı anda öldü.
Dört o.
beş dört beş dört.
Yeah.
O hep.
İnşallah düşersiniz. İkiniz de öldünüz.
Oğlum. Vallahi kızlar sensör. Üstünde beyaz görmüyor. Saldırın anam.
Kerem'e dokunacağım.
La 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 la.
Vallahi şu çevir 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 yerine koy.
Oy baba piro.
Görmüyorum.
Kankim benim.
Tırsmıyorum.
Oy sapladım.
Böcekten korkuyorum.
üç bir.
Böcekten korkuyorum. Sende kriz varmış. Dün kriz var diyordum ben de. Dün kriz var diyordu.
Arkadaşlar.
Ne kriz? Açma.
T M.
Ne krizi var?
üç.
Yarrak krizi varmış Kerem.
Lan.
<laughs>
üç bir.
otuz bir.
Bitti.
Gel. Gerçekten mi?
Hmm.
Kerem. Açma.
Tebrikler. Hadi bay bay.